Selam on ikiler. Ee, elinizde bulunan devletin vermiş olduğu ders kitabı on üçüncü sayfadan size bu yılın matematiğini anlatmaya çalışacağım bu ilk ders videomuzda başlayarak. Başarılar diliyorum. Üslü sayıları dokuzuncu sınıfta ufaktan bir görmüştünüz. Bu da onun bir üst versiyonu. Şimdi başlayalım. Burada üç üzeri beş, dokuz üzeri iki, yirmi yedi üzeri eksi ikide bir ortaklık var. O ortaklık ne? Hepsi üçün cinsi. Misal dokuz üçün karesi, yirmi yedi üçün küpü. Üçleştirelim o zaman. üç üzeri beş zaten üç. üç üzeri beş çarpı dokuz ne? üçün karesi. üçün karesinin bir daha karesi var. Çarpı yirmi yedi nedir? üçün küpü. üçün küpünün eksi ikinci kuvveti. Yıllar önce ne öğrendik? Üstün üstü çarpılır. Üstün üstü yine ne olur buradan? Çarpılır. O zaman ne yapalım? Çarpalım. üç üzeri beşimiz duruyor baştan. Ha, buradan geldi. Şimdi bunu yapalım. üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı üç üzeri üç ile eksi iki çarparsam üç üzeri eksi altı. Başka ne öğrenmiştik? Başka şunu öğrendik. Tabanlar eşitse üstler toplanır çarpma işleminde öğrenmiştik. O zaman beş dört daha dokuz, dokuz eksi altı daha artı üç. üç üzeri üç olur. üç üzeri üç de nedir? yirmi yedidir. Mevzu bu. Silelim. Şimdi burada en küçük üst hangisi? üç üzeri iki bin on beş. üç üzeri on beş en küçük. üç üzeri on beş parantezine alalım. üç üzeri iki bin on beş parantezine. iki bin on beş parantezine alırsak aldım. Bunun hepsi çıktığı için yerinde bir kalır. Artı iki bin on beş tanesi çıkarsa bir tanesi kalır. Böyle üç üzeri iki bin on beş parantezine aşağıya da alıyorum. iki bin on yedinin iki bin on beş çıkarsa iki tanesi kalır. üç üzeri iki eksi iki bin on sekizden iki bin on beş tanesi çıkarsa üç üzeri üç kalır. Bakın bunlar çarpma durumunda olduğu için bunlar artık gider. Yukarısı ne olur? dört, aşağısı dokuzdan yirmi yediyi çıkart demek. Ne olur o zaman? on sekiz olur. Tabii eksi on sekiz olur. Artının eksiye bölümü eksidir. Bir de sadeleştirelim. Ne olur o zaman cevap? Eksi iki bölü dokuz olur. Alttaki sorulara bakalım şimdi. Bu soruda işlem sonucu nedir diyor. Şimdi bunu bir ters çevirsek ne olur? Bu üst artı olur. Bunu ters çevirelim. Eksi altmış dört. O da ne oldu? dört bölü üç. Şimdi bir de bunu ne yapalım? İkileştirelim. Ya da dörtleştirebilirsin. Dörtleştirelim. Bu dördün küpüdür. Eksi dördün küpünün dört bölü üçüncü kuvveti. Şimdi üstün üstü çarpılacak ya. Üstü üstü çarpılırken bu üçler gider. Ne olur o zaman? Ya da çarpalım. Eksi dördün üstü üstü çarpalım. on iki bölü üç. Yani onu demek istiyorum. Gider. Ne kalır elinde? dört kalır. Eksi dördün dördüncü kuvveti nedir? iki yüz elli altıdır.
iki üzeri x yerine a yazabilirmişim. beş üzeri x yerine b, yedi üzeri x yerine c yazabilirmişim. O zaman yüz kırkın içinde neler var bir bakalım. yüz kırk üzeri x'in içinde. ikiye böldüm. Hatta yüz kırk üzeri x diyelim. iki üzeri x. iki üzeri x'e böldüm. Ne olur burası? yetmiş üzeri x. Bir daha iki üzeri x'e böldüm. Ne olur? Burası otuz beş üzeri x. Hadi bir de beş üzeri x'e bölelim sizinden. yedi üzeri x. Hadi bir de yedi üzeri x'e bölelim. bir. iki üzeri x çarpı iki üzeri x. Yani yerine a yazacaksam madem a çarpı a çarpı beş üzeri x yerine b yazacaktım. B çarpı yedi üzeri x yerine c yazacaktım. Yani bu ne olur? A kare b c olur. A kare çarpı b çarpı c olur. Şimdi birbirlerine benzetmeye çalışacağız. Verilen bilgiye bunu benzetmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bu üstler toplandı ya da çıkartılırsa önceden çarpma durumundadır. üç üzeri bir çarpı üç üzeri eksi iki m'dir. Şimdi üç üzeri m buysa şurayı ters çevirirsem bu da eksi olur. üç üzeri eksi m eşittir. Ters çevirdim iki. Ama bana üç üzeri eksi iki m diyor. O zaman ne yapalım? Gelin biz buranın karesini alalım ki üst taraf üç üzeri eksi iki m olsun. Dolayısıyla ne çıkar burası? dört. Aha da burası dörtmüş. üç de burada vardı. dört kere üç ne olur? on iki olur. Bu örneğe bakalım şimdi. Burayı değiştirelim şimdi size. yirmi sekiz ne ile neyin çarpımı? Tabanı değiştiriyoruz. yirmi sekiz şununla şunun çarpımı. dört üzeri x ile yedi üzeri x'in çarpımı eşittir. Bu da üstler toplamaysa eskiden çarpmadır. Üstler toplanmıştır diyoruz. yedi üzeri bir çarpmaysa üstler toplanıyor ya. yedi üzeri x'ler gitti. dört üzeri x'i de istersem ikileştirebilirim. Normalde o ne demektir? iki üzeri iki x demektir değil mi? Bu yediymiş işte. Bu bilgiyi edindikten sonra soruyu okuyalım. Bakın ne diyor? Üstte toplama çıkarım varsa eski hali çarpmaydı. iki üzeri iki x çarpı iki üzeri eksi bir. iki üzeri iki x'i zaten biz ne bulmuştuk? yedi bulmuştuk. yedi çarpı bir bölü iki. Niye bir bölü iki? iki üzeri eksi bir ters çevirdiği için. Cevap ne olur o zaman? yedi bölü iki olur. Şimdi biz bunları bölemiyoruz. Bölemediğimiz için aynı cinste yazmamız lazım. Bu dokuzu üçleştirelim sizden. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin bir de ne var? Bu üstü var. Eksi sıfır virgül üçü. Üstün üstü çarpılırsa ne olur burası? üç üzeri eksi sıfır virgül altı olur. Şimdi tabanlar artık eşit. Tabanlar eşitse üstler hani bu alttakini yukarı yollarken eksi ise artı, artı ise eksi. O zaman bu eksi sıfır nokta artı sıfır nokta altı olarak geçer yukarıya. Altta bir şey kalmaz. Şimdi burada ne oluştu arkadaşlar? üç üzeri iki nokta dört ile sıfır nokta altı toplarsam üç üzeri üç oluştu.
Şimdi buna bakalım. Şunu beşleştirelim. Bu nedir normalde? beşin karesidir. Üstün üstü çarpılır. iki ile bir buçuk çarparsam üç yapar ama eksi üç şu anda. Aşağıda ne oluştu? beş üzeri eksi üç. Bu eksi üç tabanlar eşit olduğu için. Bu eksi üç buraya nasıl geçer? Artı üç diye geçer. Şuranın sonucu ne olur o zaman? beş üzeri artı birdir. üç üzeri üç yirmi yedi idi. beş üzeri bir de beşti. Toplarsam sonucum otuz iki olur. X üçmüş, y eksi ikiymiş. O zaman burada götürelim. Direkt yerine yazalım. Y yerine eksi iki. Eksi ikinin eksi x eksi üçüncü kuvveti artı x'imiz neydi? üç. üçün y'miz neydi? Eksi iki. Eksi eksi iki ne yapar? Artı ikinci kuvveti olur. Değil mi? Şimdi bu üç üzeri iki zaten nedir? dokuzdur. Şimdi bunu ters çevireceğim. Üst taraf tek olduğu için eksi eksi olarak kalır. Eksi bir bölü sekiz. Neden? ikinin küpü sekizdir çünkü. Ters çevirme sebebim buranın negatif olması. Negatif olunca sayıyı ters çeviriyorsun. O zaman dokuz ve eksi bir bölü sekiz var. O zaman dokuz kere sekiz yetmiş iki. bir çıkartırsam hani bununla bunu çarpıyorduk. Daha sonra bu işlemi yapıyorduk ya. yetmiş bir bölü sekiz çıkar cevap. Şimdi burada ortak çarpan parantezine alsak iyi olacak. Yukarıdaki en küçüğe göre alalım önce. Yukarıdaki en küçüğümüz ne? üç. üçe göre alalım. A üzeri üç. Bunun hepsi çıktığı için bir çarpı a üzeri üç olduğu için bir artı üç tanesi çıkarsa a üzeri on kalır. Artı bunun üç tanesi çıkarsa a üzeri yirmisi kalır. Aşağının en küçüğüne odaklanın şimdi. A üzeri eksi üç. A üzeri eksi üç parantezine alırsam burada bir çarpı a üzeri eksi üç olduğu için bir kalır. Artı üç tanesi çıkarsa pardon a üzeri eksi üç. Eksi üç ile neyi toplarsam yedi olur. A üzeri onu. Artı eksi üç ile a üzeri eksi üç ile neyi toplarsam a üzeri, yani üstlerde neyi toplarsam on yedi olur. A üzeri yirmiyi. Şimdi şu parantez içlerine baktığınızda, parantez içine baktığınızda aynı. O zaman biz bunları ne yaparız? Sadeleştiririz. Gider bunlar. E bu tabanlar aynıysa eksi üç buraya nasıl geçer? Artı üç diye geçer. Sonucum ne olur? A üzeri altı olur. Evet, gene bir ortaklık işi var gibi sanki. Buralarda üç üzeri n burada da var, burada da var, burada da var. üç üzeri n burada da var, burada da var, burada da var. Şimdi bu eskiden neydi? üç üzeri n çarpı üç üzeri üçtü. O zaman üç üzeri n parantezine alırsam burayı üç üzeri üç kalır. Eksi iki çarpı iki buradan geldi. Çarpı üçün karesi var. üçün karesi kalır. Eksi üç üzeri n çıkarsa ne kalır burada? üç üzeri bir kalır. Eksi üç üzeri bir.
Bölüyü de halledelim. Aşağıda gene üç üzeri n'ler ortak. üç üzeri n parantezini alalım. üçün karesi kalır burada. Hani üç üzeri n çarpı üç üzeri ikiden gelmiştir diyorduk ya, çıkarsa üçün karesi kalır. üçün karesi. Bu üç üzeri n çıkarsa üç üzeri bir kalır. Artı üç üzeri bir. Sonra üç üzeri n çıkarsa burada ne kalır? Eksi altı. Artık çarpma pozisyonu geçirdiğimiz için üç üzeri n'ler gider. üçün küpü nedir? yirmi yedi. üçün karesi dokuz. iki ile çarpı on sekiz. Eksi on sekiz. üç üzeri bir de üçtür zaten. Bölü. üçün karesi dokuz artı üç eksi altı eşittir. yirmi yediden on sekiz çıkart dokuz. dokuzdan da üç çıkart altı. dokuz üç daha on iki, altı çıkart altı. altı bölü altı nedir cevap? birdir. İlk başta sonuç artı mı çıkar eksi mi çıkar ona bir bakalım. Bu dört içeride olduğu için nedir? Bu eksidir. Eksi çarpı. Üst taraf tek, bu da eksidir. Üst taraf tek, bu da eksidir. Üst taraf çift, bu da artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. En son artı eksiye bölersem sonucum ne çıkacak? Eksi çıkacak. O zaman ilk işaretleri hallettiysen senin buralarla işin kalmadı. Direkt üstlere odaklan. iki üzeri dört çarpı. Bunu ters çevirsem burası eksi olur. iki üzeri eksi beş bölü. Üstün üstü çarpılır. iki üzeri eksi altı çarpı. Bunu ikinin eksi üçüncü kuvvettir burası. ikinin eksi üçüncü kuvvetinin üstü. Bakın ikinin eksi üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti iki üzeri artı altı yapar. Yukarısı iki üzeri eksi bir. Aşağısı ise iki üzeri sıfır yani bir oldu. Sonucum eksi önceden bulmuştuk. iki üzeri eksi birmiş. E, iki üzeri eksi bir de bir bölü iki demek. Bu eksi de başa geldiği için cevap budur. <coughs> Üstel fonksiyonlarda bakın üstel fonksiyonlarda tabanın bir olmayacak. bir olmayacak. Bir şey üstel fonksiyon olması için senin tabanın yani şuran ne olması gerekiyor? Mutlaka pozitif olması gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman devam edelim. Şu aşağıdaki soruları bir görelim. Tabanın pozitif bu olur, üstel fonksiyondur ama bu bir olduğu için olmaz. Buna geldik. Tabanın pozitif üstel fonksiyon olur. Tabanın pozitif üstel fonksiyon olur. Tabanım negatif üstel fonksiyon olmaz. Bu da olmamıştı. Bu da üstel fonksiyon olur. Negatiflik göremediğimiz için üstel fonksiyon olur.
Bir fonksiyonun bir üstel fonksiyon olduğuna göre m'nin en geniş değer aralığını bulunuz diyor. Şimdi bunun bir üstel fonksiyon olabilmesi için bir kere tabanımın e, sıfırdan büyük ama bir de olmaması lazım. beş m eksi on büyüktür sıfır diyelim ama beş m eksi on bir de olmamalı diyelim. Attım karşıya, beş m büyüktür ondan. Sonra beşe bölerim. M büyüktür ikiden. ikiden sonsuza kadar gider ama beş m eşit değildir on bire. Bunu attım karşıya. M kesinlikle on bir bölü beşte olmamalı demeniz gerekiyor. Yani ikiden, ikiden büyük ne demek? ikiden sonsuza kadar gider. Fakat bir tek on bir bölü beş olamaz dersiniz. Olduğuna göre f iki ve f eksi bir değerlerini bulunuz. Ta bunu yıllar önce öğrendiniz. X yerine iki koy demektir bu. X yerine iki koyalım önce f iki bulmak için. ikiden bir çıkart. Burası bir. dört üzeri bir artı üç oldu. yedidir. Şimdi geri gelelim. Eksi bir koy diyor. Burada x yerine eksi bir koyarsak bu sefer dört üzeri eksi iki artı üç olur. O da nedir? bir bölü on altı artı üç. Buna bunu çarpıp bunu toplarsam kırk sekiz kırk dokuz bölü on altı olur. Burası kırk dokuz bölü on altı olur. E, hepsini de bulduk zaten. Fonksiyonun grafiğini çiziniz diyor. Normalde çizdik var ama bir tanesini en azından çizerek vereyim size. Evet. Şimdi bakıyoruz. Tabanımız birden büyükse zaten bizim artan bir şöyle artan bir fonksiyondur. Neden? bir verirsem, bakın bir verin. Ha, sıfır verince bir çıkıyor bu arada, unutmayın. X'e sıfır verirsem bir çıkıyor. birden kesecek. bir verirsem nereye gidiyor? ikiye. iki verirsem ikinin karesi dörde. Burada şöyle bir kavisli bir yükseliş var. Neden biliyor musunuz? Burası bakın bir birim artarken burası ikiden iki üzeri iki dörde. Bakın burası iki birim arttı. Burası az artarken burası çok artıyor. Dolayısıyla bu böyle yukarı doğru bir kavis alıyor. Budur yani. Hatta gelin bir de eksi bir verelim size. Neden azaldığını görün. iki üzeri eksi bir ne olur? iki üzeri eksi bir bir bölü ikidir. birden az, hatta yarım demektir. Burası bir ise şurası da bir bölü iki oluyor. O yüzden böyle azalarak gidiyor. Ama hiçbir zaman sıfır olmuyor. Sıfıra yaklaşıyor ama sıfır olmuyor.
Az önce bir laf söylemiştim. Ne demiştim? Birden büyükse mutlaka o artan bir fonksiyondur. Ve üst tarafa sıfır verdiğinde ne olur? üç, yani herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Gene birden geçer. Yine birden büyükse fonksiyonun şöyle olur. Unutmayın, taban taban birden büyükse büyük ise ay yanlış yere aldık. Büyük ise ne olur? Grafiğimiz kesinlikle budur. Şu grafiği ezberleyin. Tabanınız, taban dediğimiz yer burası. Birden büyükse grafiğimiz böyle. Aa, birden geçerse. X'e sıfır verdim, birden geçti. Yanda sayı falan olsaydı oradan geçmezdi de. Devam edelim. Bir pratikte burada vereyim size. Tabanınız, bu taban. Tabanınız birden küçükse, yani x taban olsun, birden küçükse bizim grafiğimiz şöyle azalan bir grafiktir. Düşünsenize. bir bölü iki. bir bölü ikinin karesi ne? bir bölü dört. bir bölü ikinin küpü ne? bir bölü sekiz. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti ne? bir bölü on altı. Fark ettiniz mi? İlk başta büyük, sonra yavaş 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 küçülüyor. Ha, o zaman büyükten küçülüyorsa bu bu şekilde olarak gelir. Neden aşağı sıfırdan aşağı inemedi? Pozitif tabanlı bir e, ifadenin herhangi bir üstü negatif olamaz. Çok çok nereye yaklaşıyor? Gün geçtikçe sıfıra doğru yaklaşıyor. Budur. Ha, burada verecek olsaydık bunun sıfırıncı kuvveti bir, birden geçen şöyle bir fonksiyon değeri e, grafiği derdik. on ikiyi parçalayalım mı? on iki ne? üç ile dördün çarpımı. dört üzeri x çarpı üç üzeri x eşittir üç üzeri x çarpı üç üzeri bir. Bak toplama eskiden çarpma halindedir. Dedik, yer ayırdık. Ha, üç üzeri x'ler gitti. dört üzeri x nedir? üçtür. Değil mi? Bu iki üzeri iki x de diyebiliriz değil mi bu üçe? Yani dört ikinin karesi olduğu için. Şu da aslında burası da iki üzeri iki x'in karesiymiş ki dört x olmuş. E iki üzeri x, iki x üç ise onun karesi ne olur? üçün karesi nedir? dokuzdur arkadaşım. Hemen şu soruya bakalım. Şimdi üç üzeri m bu. Biz neyi aradığımızı iyi bilelim. üçün karesi çarpı üç üzeri eksi üç m. Biz şunu oralardan araştırmamız lazım. İlk başta ben buraya eksi dersem burayı ters çevirmem gerekiyor. üç üzeri eksi m eşittir dört olur. Şimdi bunun bir de kaçıncı kuvvetini alalım? Üçüncü kuvvetini alalım. Çünkü bana burada onu sormuş. Bunun üçüncü kuvvetini alırsam bunu da üçüncü kuvvetini almam lazım. Eşitlik bozulmasın diye. Değil mi? üç üzeri eksi üç m ne olur o zaman? dördün küpü altmış dört olur. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Bu altmış dördü götürüp burada yerine yazacağız. üçün karesi dokuzdur. dokuz çarpı altmış dörttür. dört kere dokuz otuz altı elde var üç. <coughs> altı kere dokuz elli dört, üç daha elli yedi. Bu olur. Üstü küçüğe göre yapalım demiştik. Burada üstü küçüğe göre yapacak olursa yukarı küçüğü ne? iki üzeri seksen sekiz. Burada bir tane olduğu için bir seksen sekiz tanesi çıkarsa bir tanesi içeride kalır. Aşağıyı da gelin iki üzeri gene seksen sekiz parantezine alalım mı? seksen sekiz tanesi çıkarsa burada, burada iki üzeri iki eksi burada seksen sekiz çıkarsa iki üzeri bir tanesi kalır. Bakın ne güzel gitti çarpma durumunda. bir iki daha üç. dörtten iki çıkart iki. Ne oldu? üç bölü iki oldu. Buraya geldik. F bir ve F üç götür yerine yaz. Eskiden çok severdiniz bunu siz. Buraya bir yazarsam ne olur? F birim. F bir eşittir. Burası üç üzeri üç yap. üç üzeri üç hani bir iki daha üç. üç üzeri üç yirmi yedi, bir çıkart. yirmi altı yapar. Şimdi burayı siliverelim geri. Çünkü gene kullanacağız. Eksi üç yazacağım. Eksi üç yazarsam buraya ne olur? Eksi üç artı iki eksi bir. üç üzeri eksi bir eksi bir oldu. üç üzeri eksi bir bir bölü üçtür. bir bölü üçten de biri çıkartırsam üç kere bir üç. birden üç çıkartırsam eksi iki bölü üç olur. Bunun değeri de neymiş? F eksi üçün değeri eksi iki bölü üçmüş. Aha da buna bakalım biraz. Aşağıdaki üstel fonksiyonun grafiklerini çiziniz diyor. Tabanım ne demiştim ben? Birden büyükse bir kere bizim fonksiyonumuz nasıldı? Yani zaten sıfırdan küçük olamayacağı için yukarı doğru artandı. Şöyle arttıralım. X'e sıfır versem nereden geçer? Birden. Hepsi bu yani. Tabanım benim birden büyük mü? Artan fonksiyon. Ha şöyle bir şey. Böyle burnu kalkık olacak. beş üzeri sıfır nedir? Bu da birden geçecek. Sadece bu biraz daha dik olabilir şuna göre. Çünkü beş üzeri bir beşe gider vesaire. Geldik buraya. bir bölü dört tabanım ne? birden küçük mü? Bu azalan olacak. X'e sıfır versem sonuç bir ise birden geçen şöyle azalan bir fonksiyon olacak. Tabanım nedir? birden geçecek çünkü e, burası basit kesir azalan olacak. birden küçük çünkü. O zaman x'e sıfır versem de nereden geçiyor? birden geçiyor. Burada değerler verebilirsiniz. Misal dört üzeri eksi bir dedim. Yani bir bölü dördün eksi birinci kuvvet dediğimde bakın şurada eksi bir verdiğinde ters çevirmen gerekir. Bakın şurada dört. sıfır verdiğinde bir. Hani bir de bir verdiğinde bir bölü dört. Bakın şurada bir versem nereye gidiyor? bir bölü dörde. Değer vermek sizin elinizde. Ama genel itibariyle tabanım, tabanım birden büyükse, tekrar anlatayım. Tabanım birden büyükse şöyle artarak gider. Tabanım birden küçükse ise şöyle azalarak gelir. Dedik.
Şimdi ne kadar diksen zaten ne dedik? Bunların ikisinin tabanları hani artan olduğu için bunların tabanları tabanları büyüktür birden. Bu azalan olduğu için bunun tabanı tabanı küçüktür birden. Değil mi? Yani bir de bizim burada C'miz basit kesir. C bir kere en küçük. C en küçük. Ne kadar diksen o kadar güçlüsündür. Güçlü adam dik durur gibi düşün. O zaman ne kadar dik olan, bu daha dikse A daha büyüktür. Kimden? B'den. O zaman A da B'den daha büyüktür dersin. Devam edelim. Burada ne diyor? Fonksiyonu üstel. Fonksiyonu üstel bir fonksiyon olması için bir kere benim tabanımın pozitif olması gerekir. dört m eksi on ikinin sıfırdan büyük olması gerekir. Ve de dört m ve de diyelim şuraya da ve de dört m'miz eksi on ikimiz kesinlikle bir olmamalıdır. O zaman dört m büyüktür on ikiden, m büyüktür üçten ve de <coughs> dört m eşit değildir on üçten, eksi on iki attım karşı artı on iki diye bu arada. M eşit değildir on üç bölü dört olmalı. Ha, çözüm kümesi nasıl yazılır? üçten büyükse üçten sonsuza kadar gider. Ama kesinlikle on üç bölü dört, on üç bölü dört olamaz deriz. Bu da küme işareti. Olmak üzere aşağıdaki verilen fonksiyon hangisi veya hangilerinin üstel fonksiyon olduğunu bulunuz diyor. Şimdi taban negatif olamazdı. Üstel fonksiyon olmaz. Taban pozitif üstel fonksiyon olur. Tabanın bir ise üstel fonksiyon olamaz. Tabanın negatif üstel fonksiyon olamaz. Bu olur. Bu da olur. Tabanımız pozitif. Tek tanım kümemiz buydu. bir olmayacak. Tabanımız negatif olmayacak bir de. Dersi burada bitirelim. Ee, bir dahaki dersimizde Allah izin verirse yirmi birinci sayfadan ya da yirmi işte o, o civardan devam ederek gideriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Başarılarınızın devamı diliyor. Gözlerinizden öpüyorum.